Merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer formatting bölümündeyiz. Biçimlendirme işlemleri yapan etiketleri göreceğiz. İlk başta zaten akronim etiketi artık HTML5 tarafından desteklenmiyor. Onun yerine ABBR etiketi kullanılıyor. Açılımı abbreviation'dı. Kısaltmalar için kullanılır. Bunun için de kullanmıyoruz. Bunu geçelim. Şurada hemen abbreviation yani kısaltma işlemi yapan koda geçiyoruz. Evet, bir kısaltma işlemi yapıyor işte. Kısaltmanın tanıtımını yapıyor. Şuradan başlayalım. Örneğin ilk önce kullanımına bakalım. Mesela ABBR etiketinin açılımı şu şekilde, kapanışı da şu şekilde, içerisinde yazılan yazı da bu. Bir parametre almış title diye. World Health Organization diye yazılmış. Örneğin şu yazının üzerine gelince bu yazı karşımıza çıkacaktır. Daha önce title ile ilgili işlemleri uygulamıştık. Şöyle bu şekilde bunların anlamına bakalım. ABBR etiketi gibi kısa HTML bilmem ne bilmem ne gibi bir kısaltma veya kısaltmalar tanımlar. İpucu, farenizi ögenin üzerine getirdiğinizde kısaltma için açıklamayı göstermek için genel başlık özelliğini kullanın diyor. Tamam, yani şu yazı var ya, WHO'nun üzerine gelince bir açıklama çıkıyor. O da bu açıklama oluyor title içerisindeki. Bir de abbreviation, akronim ikisi de aynı manaya geliyor. Abbreviation kısaltma demek, akronim de kısaltma demek. Aşağıda bilmemiz gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada define etiketi içerisinde tanımlama işlemi yapılmış. Bakalım ne işe yarıyormuş görelim. ABBR bir kısaltma tanımlamak için define ile de kullanılabilir demiş. Örneğin şurada kısaltmayı kullanmış. Şu define içerisinde de gömmüş. Bunu da deneyeceğiz. İlk başka ne var? Evet, varsayılan değer bir abbreviation elementi inline elementtir. Yani bildiğimiz span benzeri bir element oluyor. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra örneğimizi yapmaya geçebiliriz. Örneğimizde Basic HTML değil de yeni bir folder oluşturuyoruz. Formatted yani biçimlendirme işlemleri yapacağız. Şunu kapatalım. Formatted ile ilgili yeni bir sekme açıyoruz. İlk işlemimiz abbr.html olacak. Kaydetme işlemi yapıyorum. Kaydettik. HTML taglarımızı oluşturduk. Başlık veriyoruz. Abbreviation. Kısaltma. İçerisine de kısaltma diye bir başlık işlemleri. Şey de ekleyelim. Akronimi de ekleyelim.
Bu şekilde daha kalıcı olur. Abbreviation açıyoruz. Neyin kısaltmasını yapıyoruz? Dünya Sağlık Örgütü olsun. Dünya Sağlık Örgütü. Title içerisine Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımını yapacağız. İlk başta nasıl göründüğüne bir bakalım. Şöyle üzerine gelince herhangi bir şey çıkmıyor. Peki sadece title yazsak bir şey çıkacak mı? Şu şekilde boş bırakalım. Üzerine gelince herhangi bir şey çıkmıyor. Ancak noktaları görebiliyorsunuz artık. Şimdi içerisine Dünya Sağlık Örgütü yazacağım. Şöyle yapalım. Evet, kaydettim. Tekrar işlemimizi yapalım. Şöyle üzerine gelince Dünya Sağlık Örgütü yazdığını görebiliyorsunuz artık. Bir sonraki işleme geçelim. Define içinde tanımlamıştı bir de. Şöyle define yazıp tab'a tıkladım. Kaydet. Şöyle sona doğru gidiyoruz. Yapıştırdım. Bakalım ne değişecek. Şöyle bir yatay bir hal almaya başladı. Bakın. Gördünüz mü? Yatay bir şekilde karşımızda. Hatta bir abbrivetion daha tanımlayalım. Aradaki farkı rahatlıkla görelim. Bu sefer HTML'in kısaltımı olsun. Hypertext Markup Language. Language. Şu şekilde yazdık. Kaydettim. Bir de alt satıra insin. Çünkü bunlar inline element. Hadi inline element olduklarını görelim. Gördüğünüz gibi ikisi de yan yana yazıldı. Bir BR etiketi ekliyorum. Gördüğünüz gibi alt alta indi. Şunun üstüne gelince Hypertext Markup Language yazıyor. Bakın şu italik bir halde yazarken şurası düz bir halde yazıyor. Hatta şuraya da DSÖ yazalım. İkisi arasındaki farkı görelim. Define'ın nasıl işe yaradığını görelim. Bakın. Bu şekil işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi bilmediğimiz kelimelere bakalım. Abbreviation'ın kısaltma olduğunu biliyoruz artık. Sadece kısaltma. Marked işaretlemek diye geçiyordu. İşaretlenmiş diye. Markup up ne demek? Ona da bir bakalım. İşaretlenmiş tekrardan. World dünya demek. Health sağlık demek. Organization örgüt demek. Bu şekilde. Organizasyon örgüt, örgütlenme demek. Aşağı iniyoruz. Bilmemiz gereken ne var? Define'ı bilelim. Tanımlanmış tanımlar gibi manaları var. Description açıklama demek. Global evrensel demek. Mouse over bu önemli bir sözcük. Bunu JavaScript'te göreceğiz zaten. Fare üzerindeyken mesela. Fare üzerine gelince biliyorsunuz o direkt yazıyı gösteriyordu ya. Şu şekilde üzerine gelince.
Dünya Sağlık Örgütü geliyor. Herhangi bir tıklama yapmıyoruz. Sadece fareyle üstüne gidiyoruz. Bu da mouse over işlemi oluyor. Evet, şurada bilmemiz gereken başka bir şey yok gibi. Cascading, şuna da bakalım. Basamaklı çağlayan gibi dökülmek manasına geliyor. Style. Stil, tarz, tip demek. Model. Sheets'e bakalım. Çarşaflar, levha, tabaka, yaprak, sarmak, çarşaf örtmek, örtmek gibi manalara geliyor. Evet, bu dersimizde bunları gördük. Gelecek ders tekrar devam ederiz.